Ben mahvoldum Elif. Bu gece kaybettiğim parayı geri ödemem mümkün değil.
Ne kadar?
Hiç söylemeyeyim istersen.
Buradan gidelim mi artık?
Bu kadar azimlisini de görmemiştim.
Kaybını geri alacağını gerçekten düşündü. Fark ettim. Bir ara çok kötü oldu.
Zavallı çocuk.
Bu kadar parayı ödeyebilecek mi sizce?
Vallahi kendi bilir. Hem koskoca tekstil prensinin para bulmakta sorun yaşayacağını sanmıyorum. Ona makul bir süre verdik. O süre içinde ödemezse torpil yapamam, özür dilerim.
Ödemezse başına geleceği biliyor mu acaba?
Bilmiyorsa da yakında öğrenecektir.
Geç kaldın.
Anlamadım.
Geç kaldın diyorum. Yılmaz sana acele etmeni söylemedi mi?
Sen orada mıydın? Yani dükkana mı geldin?
Dükkana geldim. Sana sürpriz yapmak istemiştim. Konser için yani. İşten erken çıktım. Telefonun cevap vermeyince anneni aradım. Dükkanda beni beklediğini söylemişsin. Sana sürpriz yapayım derken ben bir sürprizle karşılaştım. Hem de ne sürpriz.
Birden benimle neden ilgilenmeye başladığını şimdi anlıyorum. Ben de saçma sapan hayaller kurmaya başlamıştım.
Ömer.
Benim hakkımda konuşuyordunuz. Seni uyardı. Sen de ona kumar oynadığımı bildiğini söyledin. Kocan kumar oynuyor Elif dedi. Kocan kumar oynuyor. Sanki berbat birinden söz ediyordunuz. Sen beni oyalamaya çalıştığını anlatıyordun. Bir çocuğu oyalar gibi.
Ne yapabilirdim Ömer? Ne yapsaydım? Biliyorum ne yaptığını. Gitme oraya deseydim beni dinler miydin?
Kim bilir? Belki de dinlerdim. Denemedin ki. Nasıl öğrendin peki?
Seni takip ettim.
Takip mi ettin? Meral'in yerine mi geldin?
Hı hı.
İçeride mi girdin yoksa?
Girdim.
<laughs> Sen delisin. Resmen delisin. Senin orada ne işin var Elif?
Senin ne işin var?
Bilmiyorum.
Bu kadının çok tehlikeli olduğu, hileli kağıtlar falan kullandığı doğru mu?
Hileli kağıt mı?
Evet.
Eğer bu doğruysa her şey anlaşılıyor. Ben de geri zekalı gibi düştüm kadının tuzağına demek. Acaba artık ne fark eder ki? Nasıl ispat edilir, ne yapılır bilmiyorum.
Polise bildirelim. Orayı bassınlar. Ne bileyim vardır yapacak bir şeyler Ömer. Hemen niye kabulleniyoruz olayı?
Sen kumar borcu diye bir şey duydun mu Elif? Bu yüzden işlenen cinayetleri, intiharları.
Evet.
O zaman ne konuşuyoruz? Kaçışım yok. Bu parayı ödemem lazım. Ama nasıl? Nasıl?
Ömer. Ömer bana bak.
Neden beni sevmiyorsun Elif? Neden? Sen beni sevseydin...
Seni seviyorum.
Öyle değil. Benim seni sevdiğim gibi. Yılmaz'ı sevdiğin gibi.
Ömer lütfen sus. Böyle konuşma. Lütfen. Benim yüzümden gittin oraya. Bana kızdığın için. Ömer.
Sinan ne haber?
İyilik Yılmaz abi.
Nasıl içerisi, müşteri var mı?
Var var, çok iyi.
Tamam, kolay gelsin, görüşürüz.
Sağ olun.
Günaydın.
Günaydın.
Bu sabah seni kahvaltı salonunda göremeyince merak ettim.
Evet, sana haber veremedim, çok ani oldu.
Evet, sonra otelden ayrıldığını öğrendim.
Babamla müthiş bir konuşma yaptık Yılmaz. Sana anlatmak için sabırsızlanıyorum. Artık bizi destekliyor. Hatta fabrikanın açık pazara mal üretmesini bile teklif etti. Öğleden sonra bir toplantı istiyor. Uygun musun?
Evet, uygunum. Peki artık evde mi kalacaksın?
Evet. Babamı görecektim dün akşam. Benimle otele geldi, eşyaları topladık. Hali o kadar dokundu ki. Beni çok sevdiğini biliyorum ama bayağı evi terk ettim falan sanmış. Apar topar otelden bir çıkışımız var ki evlere şenlik. <laughs>
Kısa zamanda geri öderim Enis. Acilen lazım. Yoksa kredi peşine düşecektim ama...
Anladım da Ömer, istediğim miktar çok büyük. Bunu hemen toparlamam mümkün değil.
Tamam. Peki Enis, kusura bakma, seni de meşgul ettim.
Sen kusura bakma, yardımcı olamadım. Keşke elimden bir şey gelseydi.
Ziyanı yok, hoşça kal. Bir ara görüşelim.
Tamam Ömer.
Günaydın baba.
Neredesin sen Ömer? Bütün gece ortada yoktun. Herkesi ayağa kaldırdım. Bütün arkadaşlarını sırayla aradım. Ne oluyor sana anlamadım. Bu ne sorumsuzluktur? Evde hamile bir karın var, nerede olduğundan haberi yok. Bizi düşünmüyorsun, bari onu düşün.
Bir daha olmayacak baba, söz. Biraz zor bir gece geçirdim.
Ömer neyin var senin oğlum? Elif'le toparlayamadınız mı hala? Çok üzülüyorum. Sizin için bir şeyler yapmak istiyorum ama ne? Bir bilsem. Nedir çözemediniz Ömer? Ne oluyor oğlum? Belki profesyonel bir yardım almanız gerekiyor. Konuşalım mı birileriyle?
Yakında her şey yoluna girer babacığım. Sen kendini üzme. Bana biraz zaman ver yeter.
Kızım yavaş, kendini unuttun yine. Neymiş bu herkesin içinde konuşamayacağın şey?
Anlatacağım anne, bir dakika. Şuradan uzaklaşalım.
Her şey yolunda görünüyor. Ha bu arada bebeğin cinsiyetini öğrenmek istiyor musunuz?
Yani artık belli mi?
Evet belli. Önce babanın tahminini alayım.
Kıza benziyor. Yok yok. Erkek sanki. Yok yok, kıza benziyor.
Dünyada inanmam. Ömer böyle bir şey yapmaz.
Ama yaptı.
Neden? Deli mi bu çocuk?
Anne benim de payım var. Sadece onu suçlayarak işin içinden sıyrılamam. Onu çok yalnız bıraktım. Beni ne kadar sevdiğini umursamadım. Çok üzgünüm. Ne kadar üzgün olduğumu bilemezsin.
Bunu anlaman için ille de bir felaket mi olması gerekiyordu?
Öyleymiş.
Kendi ailesine de bunu söyleyemez.
Zaten istemiyor. Bence haklı. Şirketin durumunu biliyorsun. Söylesen olacak.
Ay ne yapsak acaba? Paranın gözü kör olsun. Bizim evi satalım.
Anneciğim, bu benim aklıma da geldi ama sen karar ver istedim açıkçası. Sağ ol.
Kaç para eder acaba? İnşallah işe yarar.
En azından katkısı olur. Ben hemen gidip Ömer'le konuşayım. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.